Hmm.
Ne aldın?
Hacı Yatmaz aldım.
Bakalım bunların içinden ne çıkacak? Merakla bekliyoruz.
Hacı Yatmaz aldım.
Aç bakalım Asya.
Hmm. Bakacağım şimdi. Evet.
Evet, aç bakalım.
Ve
Ne çıktı?
çıkmadı bakın. Bakacağım şimdi.
Şuradan açamıyor musun? Bak buradan açılıyor.
Açıldı.
Evet, açtık. İçinden neler çıktı böyle?
Çıktı.
Bunlar şeker mi?
Evet, şeker onlar. Bakalım hangi Hacı Yatmaz çıktı?
Bakalım ne çıktı başka?
Hacı Yatmaz hangisi çıktı acaba? Açtım.
Evet, aç bakalım. Şuradan açacaksın, alttan. Git.
Hangisi çıktı bakalım?
Evet, bakıyoruz.
Bakıyoruz.
Vay! Lol bebek mi bu?
Evet, evet.
Bakayım. Dur. Evet, şöyle bir tane Hacı Yatmaz'ımız var.
Evet, Hacı Yatmaz'ımız.
Şuraya koyalım Asya. Bak.
Evet,
Bak bak devrilmiyor bak.
evet, devrilmiyor. Bakalım hangisi çıktı?
Hangisi çıktı? Bakalım, ver bana. Şöyle kağıt var. Bakayım ona nasıl bir şey. Ver bana. Çekil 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 oradan. Evet.
Şimdi,
Bu çıkmış Asya, ikinci sıradaki.
evet, şunu açalım.
Bir tane böyle.
Evet, bir tane böyle.
Diğerine bakıyoruz şimdi.
Diğerine bak. Şunu.
Bakalım bunda ne çıktı? Bunun, aa, bundan da Hacı Yatmaz. Bakayım. Farklı.
Evet, farklı.
Aa, diğerine bakayım. Bu da böyle.
Şuna bak bakayım.
Bir. Bir tane bu. Bir tane de bu. Evet, iki tane. Bir de iki tane şeker çıktı şöyle.
Evet.
Asya, diğer şekerler nerede?
Burada pembe mavi.
Tamam. Bunlar da burada kalsın. Bunun kağıtları alalım.
Tamam, şimdi. Şimdi bu.
Tamam. Şuradan aç, şuradan. Kenardan bak, şuradan. Yırt. Yırt. Heh, evet. Çıkar bakalım.
Açtım.
Evet. Bir tane daha şeker.
Bir tane daha şeker.
Evet, iki tane.
Bundan.
Alttan şimdi aç. Şuradan dur dur. Bak şuradan, şu kısımdan.
Aa, bu çıktı.
Bakayım. Ay, bu da farklı.
Evet, o da farklı. Bir sürü HACIYATMAZ çıkıyor.
Şöyle. Evet, üç oldu.
Evet. Şimdi devam.
Bir tane kaldı. İki tane kalmış.
Evet. Şimdi.
Alt taraftan aç. Hı. Aa, bir tane daha çıktı Asya. Bakayım.
Aa, gözlüklü olan.
Evet. Bu da gözlüklü lol bebek.
Evet. Evet.
Şöyle. Dört.
Dört. Ay.
İki tane şeker çıktı. Oo, bir sürü şekerimiz oldu.
Ya bir sürü şekerimiz oldu ya.
Son bir tane kaldı Asya.
Evet. Sonra açtım.
Vay, bakayım.
Oo, bak. Prenses olan.
Evet, bu da prenses.
Evet.
Çok güzelmiş bu.
Evet, çok güzel.
Bunu çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Bir tane daha Hacı Yatmaz'ın vardı. O nerede?
Onu bilmiyorum.
Onu da bulalım. Kaç tane oldu? İki,
Beş, altı.
dört, beş. Bir tane daha var. O da altı. Altı tane oldu. Bak, devrilmiyor Asya.
Evet.
Kaç tane şekerimiz oldu?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
İki tane de orada. Elinde.
Hı hı.
On tane.
Açamıyorum. Oha!
Evet.
Bir sürü şekerimiz oldu.
Şimdi bir tane şeker seç bakalım, aç. Şekeri bakalım nasılmış.
Şu.
Tamam, aç o şekeri. Ver bana açayım, ver. Al. Göster bakalım şekeri. Çilekli.
Bak işte. Bak.
Bakayım.
Bakın.
Evet. Çilekli şeker. Evet, Hacı Yatmazlarımız bu şekilde.
Evet, bu şekilde.
Hepsi lol bebek.
Evet.
Asya'cığım ne yapıyoruz?
Yumurta açılımı yapıyoruz.
Evet, bugün Asya'ya şöyle çok güzel yumurtalar hazırladım.
Böyle.
Evet, kinder yumurtalar.
Bak, pasta yaptım.
Pasta mı?
<laughs>
Evet Asya, hazır mısın? Açalım mı? Tamam, hadi açalım bakalım. Seç bir tane.
Ben bunu açacağım.
Tamam, aç bakalım. İçinden neler çıkacak bakalım birlikte.
Bakalım.
Aa!
Aa, bakayım neymiş o?
Bunlar ne? <laughs>
Vay, bunları birleştireceğiz ama. Birleştir Asya'cığım.
Ben birleştirmiyorum. Birleştiremiyorum.
Bastır onları iyicene. Heh, tamam. Evet, bu kafası,
Kafası.
şapkası, saçı, bu kafasıymış. Evet. Tamam.
Tamam.
Bakabilir miyim neymiş? Ay çok güzel. Şöyle diğerlerini de yap.
Bunu da yapayım. Önce kafasını takayım.
Bakalım diğer yumurtalarımızda neler çıkacak.
Tamam bakalım. Ben bunu açacağım.
Tamam, onu yapalım, sonra onları açarız.
Bunu da yaptım.
Tamam. Evet, bir tane daha bebek.
Evet. Bir tane kaldı.
Üç tane bebek çıktı.
Evet, üç tane bebek çıkıyorum. Taktım burada. Ve şapkasını takayım.
Tamam.
Ay olmadı. Oldu.
Evet, üç tane bebiş. Çok güzelmiş ya, bak.
Evet.
Tamam, bunları şuraya koyalım.
Ay bir tanesinin kafası çıktı. Neyse.
Bunu buraya koyalım. Bunlara baktık. Şimdi ikincisini seç bakalım.
Bu, bunu alacağım.
Tamam.
Neresi şurası? Şimdi bakalım. Neyler?
Aa, çok güzel. Rengarenk. Değil mi? Labubu.
Evet.
Şöyle farklı farklı labubular çıktı.
Evet. Farklı farklı lavabolar.
Tamam, bunları da bu köşeye alalım.
Kahverengi de var.
Evet, bir tanesi kalmış. Bunları da buraya koyalım Asya. Gel.
Tamam. Bunu da koy.
Tamam. Şimdi ben seçebilir miyim?
Evet.
Tamam, dur bakalım. Şunu da şuraya koyalım. Seçiyorum. Hangisini seçsem? Bunu seçiyorum.
Tamam.
Hadi bunu aç.
Bakalım ne çıkacak.
Aa, bu neydi?
Minecraft.
Minecraft, evet. Bir tane pembe, diğeri de mavi.
Mavi. Evet.
Tamam. Bunları da buraya koyalım.
Şimdi ikincisini.
Evet, aç bakalım.
Tamam. Bunu seçtim. Bakalım ne çıkacak. Tamam. Aa!
Vay, yine Minecraft değil mi?
Evet. Yine Minecraft.
Bunlar da böyle mıknatıslı herhalde, evet. Şöyle yapışıyor birbirine.
Evet.
Asya bunu da buraya koyabilirsin.
Tamam.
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 Evet, diğerlerini açalım.
Tamam.
Oo, bundan ne çıktı böyle?
Bebekler.
Bunları da yapmamız gerekiyor. Evet, bunları da yap Asya'cığım. Kaç tane çıktı öyle? Yap bakalım.
Kaç tane çıktı ya?
Peri kız çıktı, peri.
Evet, dur. Bunu. Peri kız çıktı. Taktım bunu.
Tamam. Şöyle bir tane bebek.
Bunu da taktım.
Evet, bunun da aa, çok güzelmiş Asya bak.
Aa, aa, bir tane daha var.
Evet, kanatları var ikisinin de.
Evet. Bunu da taktım.
Tamam, bunu da koy buraya.
Bir de bunu takayım.
Evet, üç tane. Bir...
Ay bu takılmıyor.
Diğer türlü olmuyor mu? Diğer türlü yanlış yapıyorsun. Çevir, çevir arkasını. Çevir böyle, bu, buraya takacaksın.
Tamam.
Tamam.
İki tane bebeğimiz oldu.
Evet, dört tane.
Bunları da buraya koyalım.
Onları da buraya koyalım hemen.
Tamam. Şimdi bu da mı boştu bakalım. Buna bakalım dur. Aa, bu boşmuş, tamam. Buna bakalım şimdi. Aa, bu açıkmış.
Evet, ay neler çıkıyor kız?
Neler çıkıyor?
Dur bakalım. Bir tane köpek. Evet. Ee, bu da e, mama tabağı.
Evet, mama tabağı.
Bir tane kemik. Hatta üç tane kemik. Tavşanımız.
Tavşanımız.
Bir de havuç.
Tavşanımız. Bir de havuç olmadı. Koymuyorum. Tamam.
Tamam.
Şimdi bunu geçiyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Vay, bu ne böyle ya?
Bu ne böyle?
Barbie bebeklerimizin malzemeleri.
Evet.
Dur bakalım. Evet, bu e, göz farı, makyaj malzemesi. Bunu açabilir misin?
Açıyorum.
Açılıyor mu?
Bak açılıyor.
Evet. O da neymiş öyle ya?
Böyle.
El kremi, el kremi.
Evet.
Evet, iki tane tarak. Bir tane daha. Aa, bir sürü tarak varmış Asya burada. Bir, iki, üç, dört. Bir tane kurutma makinesi. Bir tane parfüm.
Bir, iki, üç, dört.
Bir tane çanta çıktı.
Bir tane ayna.
Bir de şöyle bir ayna.
Bir tane daha ayna.
Evet, iki tane de ayna.
Evet, bu düşmüş.
Bunlar da Barbie bebeklerimizin malzemeleri.
Evet. Şunları da koyalım. Şimdi ikinci sıraya geldik.
Evet, başka?
Şunu açalım. Nasıl açılıyor acaba? Bakalım. Aa!
Vay!
Bunlar ne?
Bir tane lol bebek.
Evet.
Değil mi? Bir de çanta.
Evet.
Ay, bu çanta çok güzelmiş. Bu çantanın içine tavşanımızı koyabiliriz Asya.
Bir de köpeğimizi koyalım.
Dur, çantam, çantanın içine bir tane tavşan koyalım.
Bir de köpek koyalım. Ay sığmadılar. Birazcık çek. Böyle taşıyor.
Evet, çok güzel.
Hadi. Bunu buraya atalım. Buraya gel.
Son bir, değil mi?
Evet.
Buradan neler çıktı ya? Bir tane ruj çıktı.
Evet.
Al Asya bunu. Bir tane oje.
Bir tane oje.
Bir tane daha çanta.
Ojeleri çok severim ben oje.
Bu da kedicik.
Benim ojelerim de var böyle.
Çok güzel olmuş. Bir tane, aa, küçücük köpek. Bu da annesi.
Yatakta yaparım bunları.
Evet. Bir tane daha tarak çıktı.
Yatakta yap.
Kedi. Bu da baykuş. Evet, son bir tane kaldı.
Evet, son bir tane kaldı. Neresiydi ya? Hmm. Neresiydi galiba? Neresi olsun? Bakalım.
Vay. Üç tane yüzük çıktı.
Evet.
Şöyle kelebekli. Tak bakalım Asya bu yüzüğü.
Tamam.
Bunu da tak.
Şimdi bakalım.
Evet, üç tane de yüzük çıktı. Çok güzel oldu.
<laughs>
Evet, bu kadardı.
Evet, bu kadar.
Bence çok güzel hepsi Asya. Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Masal seni çok seviyorum. Görüşürüz. Masal beni izlemeye devam et. Sen benim biricik arkadaşımsın. Öpüyorum seni.